Hepimizin yakındığı bir konu, boş konuşanlar. Boş konuşma tek tip değil. Çoğu zaman üç farklı maskeyle karşımıza çıkar. Birinci maske laf kalabalığı. Cümleler üst üste yığılır, kelimeler çoğaldıkça çoğalır ama anlam azalır. Dinleyici bir noktadan sonra kelimeler arasında boğulur gider. Bu maske konuşmacıyı bilgili gibi gösterir ama aslında hiçbir şey söylemez. İnsanı hayattan soğutur. İkinci maske gereksiz tekrar. Aynı fikrin farklı cümlelerle tekrar tekrar söylenmesi. İlkinde dikkat çeker, ikincisinde sıkmaya başlar, üçüncüsünde dinleyici kopar gider. Tekrar doğru yerde vurgu yaratır ama fazlası boş konuşmayı gizlemek için bir yamadır. Üçüncü maske ki benim favorim jargon bombardımanı. Teknik terimler, karma karışık ifadeler, anlaşılmaz kelimeler, İngilizce kelimeler. Hepsi konuşmayı daha önemli göstermek, yani biraz şişirmek için kullanılır. Ama dinleyenin aklında kalan şey hiçbir şey anlamadım ya olur. Boş konuşma işte bu üç maskeyle gizlenir. Konuşan kişi bilerek veya bilmeyerek yapılan bu kontrolsüz manipülasyonla hem kendisinin ne anlattığını bilemez hem de karşı tarafın ne anladığını. Oysa liderlik etmek maskelerin arkasına saklanmak değil, kelimeleri çıplak ve güçlü bir şekilde kullanmaktır. Hitabette güç kelime kalabalığında değil, berrak bir ifadede saklıdır.